Evet, yapımını kısa bir zaman önce tamamlamış olduğumuz bu gördüğümüz eserin ülkemizin böyle bir yatırıma, böyle bir tesise ihtiyacı vardı. Ve bu anlamda gerçek manada bunu kalpten ifade etmek istiyorum. Tesisin başlangıcından geldiğimiz bu sürece kadar bizden hiçbir şekilde fedakarlığını esirgemeyen, bu ilçenin büyümesi, kalkınması, ileri gitmesi için, insanlarımızın daha rahat, rahat, müreffeh yerlerde konaklaması için hiçbir konuda hiçbir şeyi bizlerden esirgemeyen değerli abim ve ilçemizin değerli belediye başkanı Osman Belovacıklı'ya huzurlarınızda kalben teşekkür etmek istiyorum. Yürekten teşekkür etmek istiyorum. Kendisinden Allah razı olsun. Ve bu tesisin hakikaten buraya yapılmasını kendisi çok istedi, arzuladı. Ve birkaç tane iş adamı olmak suretiyle bizi bir araya getirdi. Düğün salonunun ihtiyacı olduğunu, konaklama ile ilgili ihtiyaç olduğunu ve sosyal tesislerin ilçemizde büyük, daha çok sayısının artmasını istediğini ifade etti. Ve tüm alanda Gerze'nin diğer vilayetlerde, diğer illerde tanıtılmasını istedi. Ve biz de Sayın Belediye Başkanımızın bizden istediği talebi dikkate aldık. Nihayetinde memleketimiz bizim de burası. Nasıl biz kazanıp, çalışıp, uğraşıp devletimize vergi veriyorsak, memleketimize de yatırım yapmak da bu millete olan borcumuz dedik. Ve bu duygu ve düşüncelerle de bu tesisimizi yaklaşık bir 150 gün önce, yani 5 ay önce inşaatına başlamak suretiyle harekete geçtik. Ve bugün hep beraber sizlerle beraber açılışını Mevlam bizlere nasip etti. Ben çok konuşmak istemiyorum. Ancak hakikaten şu önemli bir konu. Bu tesisin yapılması, Gerze'nin tanıtılması, büyümesi, ileri gitmesi ve dışarıdaki insanlarımızın bu tesisi ve ilçeyi tanıması açısından çok önemli. Tesisin bir önemi yok arkadaşlar ama ilçenin çok önemi var. Ve biz bunu geçen Yüksekokul Müdürümüz Sedat Hocam'la yapmış olduğumuz bir kısa toplantıda da ifade ettik. Turizm arkadaşlar. Turizm çok önemli. Turizm bir kentin birinin tanıtılmasında çok önemli. Ve bu anlamda da Gerze'mizin basını, Gerze'nin Sesi Fatih Uysal'a da çok teşekkür ediyorum. Tanıtımında bizim tanıtım filmlerimizi çeken Özgür Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Velhasıl buraya katılan bütün konuklarımıza, hemşehrilerimize, hanımefendilere, beyefendilere, muhtarlarımıza ve muhtar adaylarımıza tüm erkana gönülden, yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinize Allah razı olsun diyorum. Ve konuşmaları yapmak üzere mikrofonu Sayın Belediye Başkanımız Osman Bey Özgür'e takdim ediyorum.
Hüseyin her şeyi söyledin, ben de söyleyeceğim. Yani adam makinalı tüfek gibi konuşuyor. Her işi hızlı şekilde yaptığı için bunu da böyle yaptı. Evet, ben de Gerze'mize böyle güzel bir tesis kazandığı için Hüseyin Bey'e teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Turizm bu kentin en önemli artık geçim kaynaklarından biri haline geldi ve geliyor da en hızlı şekilde. Ama bir memlekette turizmin olabilmesi için tesis lazım. Tesis olmadan turizm olmaz. İnsanların buraya gelip hoşça vakit geçirebileceği, eğlenebileceği, konaklayabileceği tesisler olması lazım. Bunu da kim yaparsa yapsın, Hüseyin kardeşim yapsın, Ahmet Mehmet yapsın, hiç fark etmez. Kim yaparsa Gerze'mize bu hizmeti kim getirirse biz belediye olarak ve ben belediye başkanı olarak her türlü yardımı yaparım. Yardım yapmakta bir kutsal görev olarak arz ederim kendimi. Çünkü bu tesiste en az 20-25 kişi çalışıyor. Bunun gibi yapılacak tesislerde düşünün 10 tane böyle bir tesis olsa ne olur? 250 kişi çalışır. Böylece hem Gerze'de bir istihdam alanı yaratılmış olur hem de gelen turistler Gerze'nin tanıtımına faydası olur. Çünkü tesis o kadar güzel ki inanın ben gezdim gördüm. Böyle güzel tesisler her zaman Gerze'nin tanıtımı için çok önemlidir. Evet arkadaşlar, ben de sözü fazla uzatmayayım. Ben bu şekilde biz Gerzeli olarak böyle tesisler yapan herkesin arkasındayım arkadaşlar. Herkesin kim yaparsa yapsın her türlü desteği vermeye hazırım. Ve benim için de oteldir, fabrikadır, iş yeridir, ne açarsan aç, istihdam sağla, buradaki vatandaşımın evine ekmek götürmesini sağla, benim için o kişi kutsal insandır, kutsaldır. Onun için tekrar böyle bir tesis yaptığı için, burada istihdam sağladığı için, Gerze'nin tanıtımına katkı sağladığı için Hüseyin Yüksek kardeşimize tebrik ediyorum. Allah utandırmasın diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, hayırlı uğurlu olsun.
Siyasi partilerin toplantıları, işte düğün merasimleri ve tüm akla gelebilen, yani sayısı 200'ün 300'ün üstünde olan bütün toplantıları yemekli yemeksiz olmak suretiyle burada her türlü şekilde karşılanabilir, yapılabilir. Bu olması lazım. Her şeyden önce tabii hava muhalefeti biraz bizim programımızı kesti. Konuşmamda en önemlisi belirtmek istediğim konu şuydu, trafik sorunuydu. Yani Osman Bey'in Gerze'nin içindeki o trafik sorunu, yani düğünden doğan, düğün merasiminden doğan trafik sorunu bitirmek için aslında şehrin dışında böyle bir ambiyansların inşa edilmesi hususundaki gayreti daha çok önemliydi ve biz de zaten o gayret düşüncesiyle hareket ettik. Ama burada tabii yukarıda bir 200 araçlı otoparkımız da mevcut. Bu anlamda da yani düğün ve diğer merasimler her halükarda burada tertip edilebilir, düzenlenebilir, yapılabilir. Değerli arkadaşlar, burada tüm iş dünyası, yani iş dünyası derken bu ölçüye bakmıyor. Yani çok büyük kapsamlı limitete bakmıyor. Şahıs firmaları dahi olmak suretiyle bütün toplantıları tanıtım, kendi konukları, misafirlerin ağırlanmaları, dini muhabbet ve diğer bütün her şeyde salon koşulsuz, bedelsiz, şartsız bu ilçenin tanıtımında herkesin emrindedir. Herkes bunu bilmesini özellikle isterim. Ahmet abi hoş geldin, Safiye abla hoş geldin. Göremedim. Yani burası sizin. Siz bu müesseseye, böyle bir tesise sahip çıkmak artık bu saatten sonra sizin vazifeniz olarak görüyorum. Yani biz burada çok bir ticari bir bakışımız yok. Her şeyden önce de şunu ifade edelim. Burada özellikle en çok istediğim bu tesisten ticari olarak elde edilecek gelirin bir 5 sene boyunca Gerzeli çocuklarımızın üniversite bursu olarak belediye başkanımızın ve belediyenin üstünden, kaymakamlığımızın üstünden Gerzeli çocuklarımıza burs olarak ödenecektir. Bunu da özellikle bilmenizi isterim. Tesisler bir ticari beklentimiz diye bir şeyimiz söz konusu değil. Memleketimizdeki öğrencilerimizi, evlatlarımızın eğitimini almaları, ekonomik nedenlerden ve imkansızlıklardan dolayı eğitimini alamama gibi durumları söz konusu olan kardeşlerimizin ve evlatlarımızın eğitimlerini almalarını ve eğitime katkı sağlamayı en büyük şiar edindiğimiz konudur. Bunu da özellikle tüm kalbimle ifade etmek istiyorum. İnşallah da bu düşüncemiz ölümsüz bir şekilde devam edecektir. Ben hepinize tekrar belediye başkanımıza, yüksekokul müdürümüze, değerli basınımıza ve tüm konuklara, katılımcılara, hanımefendilere gönülden teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Biz biraz daha farklı düşündük ama hava muhalefeti tabii böyle oldu ama sağlık olsun. Yani gönüller bir olsun diye bir laf var bizim köy, biz köy çocuğuyuz. Gönüllerimiz bir olsun, birlik olsun, daimlik olsun. Mesele de budur diyorum. Ben hepinizin ayaklarına sağlık diyorum ama kafede ikramımız olacak. Kafede yapın. Şeyi açtım.
Hoş geldiniz.
Gel vekilim, çayı yaptık.
Vekilim, ben şimdi kısa bir briefing vereyim size burayla ilgili. Burası oturur vaziyette 1500 kişi alıyor. Yani, evet, tamam. Tamam Berkay ses vermeyin, ses vermeyin. Ses vermeyin. Robotlar çalışmasın. Şimdi geldi mi Cevat Bey? Tamam sesi kapat Berkan Bey. Tamam verme, hiçbir şey verme. Kapat, kapat. Kapat. Şimdi Sayın Vekilim, burası oturur vaziyette 1500 kişi bir salon. Yani burayı biz çok amaçlı olarak dizayn ettik. Yani düğün, evet.
Tiyatro düzeninde mi 1500 kişi? Masalı daha az herhalde, değil mi?
Yani ayakta 1500 kişi, masalı 1000 kişi vekilim. Burada tabii ilçenin genelinin temel ihtiyacı olan düğün salonuyla ilgili tertiple düzenlenmiş bir tesis burası, ancak burada üniversiteler ve diğer sivil toplum kuruluşları, siyasi partiler istediği şekilde toplantılarını, yemekli yemeksiz toplantılarını, tanıtım toplantılarını her türlü şekilde yapabilirler. Bütün ekipman ve teknoloji ona dönük, projeksiyon ve perdelere komple tanıtımda sunumlar olmak suretiyle tamamen çok amaçlı bir salon burası.